Selamun aleyküm arkadaşlar. Bütün takipçilerimizin yeni yılını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Sağlık, mutluluk dolu, huzur dolu, bütün hastalıklardan uzak bir sene diliyoruz.
İnşallah.
Allah'ım bütün ölmüşlerimizin de, bütün takipçilerimizin ölmüşlerinin de yakınlarına başsağlığı diliyorum. Hepsine ayrı ayrı. Diyeceklerim böyle işte arkadaşlar. Sizlerle çok küçük de olsa bir video paylaşmak istedim. Yeni yılınızı kutlayalım dedim anamla.
Nice yıllara huzur ve sağlık olsun oğlum. Allah'ım hastalık vermesin, ölüm, ölüm bizim için. Dert verip derman arattırmasın Rabbim. Hasta olanlara şifa, dertli olanlara deva Rabbim. Hepsinin ölenlerin de başı sağ olsun. Allah dayanma gücü versin.
Amin.
Dayandırsın. Ne edelim?
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Herkese kucak dolusu selam olsun. Bütün bizi izleyen,
Hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim.
sesimizin ulaştığı her yere,
Sesimizin ulaştığı dünyanın her yerine selam olsun arkadaşlar. Bizi izleyen, destek olan hepinize canı gönülden
bütün bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Biz de sizleri gücümüzün yettiği kadar biz de sizleri bırakmayacağız.
çok teşekkür ederiz.
Allah'ım izin verdiği sürece. Hepiniz Allah'a emanet olun. Nice yıllara erdirmek nasip etsin.
Amin. Hoşça kalın arkadaşlar. Biraz geç vakitte oldu videomuz da.
Hoşça kalın.
Bu şekilde oldu bu akşamlık. Hoşça kalın.